Düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden bilebilirsin ki hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını? Nefsini bilenlerden ol, silenlerden değil. Bazen arkasına dönüp bakması gerekir insanın. Nereden geldiğini unutmaması için. Sağlığı korumak, sağlık aramaktan, günahtan korunmak da tövbe etmekten daha kolaydır. Sen ki doğrusun, doğru kal. Doğruluk göster. Eğriye ne kadar doğru desem doğrulmaz. Ebedi mükafat varsa ötelerde, fani dertler bilmeyene mahsustur. İnanan bilir ki özlemlerin sonu vuslat, hüzünlerin sonu tebessümdür. İşin Allah'a kalmışsa olmuş bil. Senin gönlün değişirse dünya değişir. İlim üç şeydir. Zikreden dil, şükreden kalp, sabreden beden. Her şeyin bir hesabı var. Üzdüğün kadar üzülürsün.